Kapadokya bildiğimiz gibi birçok misafirin ziyaret ettiği bir bölge. Dolayısıyla şu sıralar kış mevsiminde sayılar bazı ülkelerden az ama bazı ülkelerden de rağbet var.
Ama biz bunun bazı şartlara bağlı olduğunu, bazı konjonktürlere bağlı olduğunu biliyoruz. Umarım hani iyi bir sezon olur. Önümüzde de göstergeler fena değil. Çoğunlukla Çin, Japonya bu sıralar rağbet var. Dolayısıyla katılımın daha çok olmasını arzu ediyoruz turizm rehberleri olarak. Çünkü bu bir pasta, bu pastada da hepimiz istifade ediyoruz. Bu sene Çin takvimine göre Ejderha Yılı. Dolayısıyla bu mevsimde de Türkiye'ye daha fazla talep olacağını düşünüyoruz.
I didn't have anything like expecting before I come here. But later when I come here, I saw all this beautiful scenery. I love it very much, even it's in its foggy weather. Although the weather is very cold, it's actually very, very cold because in Taiwan it's usually will be like 20 centimeter, but here it's, I don't know, -1 or maybe 1 for now. I still feel very warm inside because Turkish people, they are very welcoming. They have the most hospitality. I love it so much. Very feel very warm inside.